Sevgili seyirciler, zemzem suyu üzerinden yapılan sahtekarlığı dün ekranlarınıza taşımıştık. Ticaret adı altında kutsal topraklardan gelen suya hile karıştıran, musluk suyunu zemzem diye satan o zemzemci gözaltına alındı. Türkiye'deki bütün zemzem sularını ben sattım diyen şüpheli aromalı zemzem işinden beş ay içinde doksan milyon T L kazandığını söyledi.
Sahtekarlık, başka bir şey değil.
Satarlar, yapar bu millet, üçkağıtçı.
Zemzem suyuna rağbet vardı, ben de bunu değerlendirip kazanca çevirmek istedim dedi. Bir damla zemzem kattı, litrelerce musluk suyunu piyasaya kutsal topraklardan geldi diye sundu. Aromalı zemzem suyundan milyonluk vurgun yaptı. Mekke'den zemzem suyu alıp Adana'da musluk suyuyla çoğaltan sahtekarlar bu kadar da olmaz dedirtti. Kutsal kabul edilen suya hile karıştıran dolandırıcılar bu suyu Türkiye'nin her yerine sattı. beş ayda doksan milyon lira kazandı.
Kutsal bir su, bunun, bunun da sahtekarlığını yaptılarsa pes doğru.
Zemzemde bile taşi çıktı. Zeytinyağı, tereyağı, bal derken sıra kutsal topraklardan getirilen zemzeme geldi.
Sahte zemzem ihbarı alan ekipler depoya baskın yaptı. Kendini uyanık sanan sahtekarlar musluk suyunu zemzem diye şişelerken böyle yakalandı.
Cenab-ı Allah'ın verdiği suyu dahi şey yapıyorlar, sahteciliğe yapıyorlar.
Zemzem suyu diye satılır mı ya normal su?
Müslüman ülkedeyiz, nasıl Müslümanız? Birbirimizi mi kandırıyoruz?
Zemzem suyu diye çeşme suyu satmışlar.
Öyle mi? Kim yapmış onu? Diyecek söz bulamıyorum artık, ne diyeyim.
Depoda günlük yirmi ton sahte zemzem suyu üretilirken günlük altı yüz bin T L haksız kazanç sağladıkları belirlendi. Aynı zamanda Bilal isimli sahte zemzem üreticisi Türkiye'deki zemzem sularının neredeyse hepsini kendisinin ürettiğini söyledi.
Medine'de olur zemzem suyu. Medine'de getirirler, Allah rızası için millet içer.
Adana'da polisin bir depoya yaptığı baskında düzenbazların zemzem suyu yerine çeşme suyu sattığı ortaya çıktı. on beş bin suya el konuldu.
Ben mesela buradan bazen alıyorum emzem diye. Diyorum emzem değil bu. Amca diyor ne bildin emzem olmadığını.
Çeşmeden doldurulan suyu gerçek gibi göstermek için aroma ve tatlandırıcı konulduğu öğrenildi. Üretilen sahte zemzem suları Adana'dan İstanbul'a, oradan da tüm Türkiye'ye dağıtılıyordu. O sahte zemzem başkent Ankara'da da karşımıza çıktı.
Oradaki de mayalı, buradaki de mayalı.
Peki bunlar burada üretilebiliyorlar mı? Yok. Siz şey Medine'den mi?
Oradan geliyor, biz oradan nasıl getiriyor? Bir tane firması var, o getiriyor, paylaştırıyor.
Ya bunlar Türkiye'de üretilmiyor.
Yok abla yok. Nasıl üretirsin?
Medine'den.
Ancak ha. Ancak mayalı oluyor.
Zemzem su daha ağır, daha iyi olur. Öbür sular hafif olur.
Şimdi diyelim bu bitti. Ben buna normal su eklesem o da zemzem olur mu?
Ya bunu mesela beş beş litreye koy, zemzem olur.